Oh, blast them.
Alec, whatever is the matter?
I have been intercepting nothing but poppycock propaganda about soothing syrup and whatnot.
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
No, I swear to high heavens, if Starrick's monopoly continues.
Önceki videomuzda Anomali oyununu oynamıştık.
Alec, I beg your pardon.
Böyle anomali herhangi bir şey var mı yok mu, sorun var mı?
These are friends of mine. Evie Fry and her brother, Jacob.
Korku oyunu vardı. İsmi neydi?
Oh,
Zemin 9 diye. Onu oynamıştık.
Alexander Graham Bell.
Şimdi Assassin's Creed Syndicate'e devam ediyoruz.
Linguist, inventor, and technical expert. Alec, I have something of a favor to ask you.
Ha, bu şu anki abimiz de Alexander Graham Bell.
Can you fix this?
Hem de onu görmüş oluyorsunuz. Evet.
Oh, looks like the casing is cracked.
Büyük ihtimalle halat aldık. Silah halatı.
Comes apart.
İşte bilim adamı olduğu için de bundan yardım istiyoruz.
I say, could have used one of these to put in my fuses and top Big Ben.
Jacob ile Evie.
Alec is installing a new telegraph line for our Free Press Association.
Yani ikiz kardeş. İkiz kardeşler.
To combat the Starrick Telegraph Company. Now, if I can mend the fuses connecting independent lines from Big Ben, Starrick will be weakened.
Evet.
Only we are somewhat at a handicap.
Ben de böyle bir video yapayım.
And there.
Atayım dedim. Biliyorsunuz hobi olarak öylesine atıyorum.
Oh, I've removed the mechanism so it may work with your bracer.
Hem siz eğlenin hem ben eğleneyim. Keyfe yapıyorum zaten.
I'll put it to use immediately.
Jacob, wait. Mr. Bell, allow me to help you with your fuses.
Zaten tabii ki bunun sözü geçiyor.
Oh, you will not find me too proud to accept, Miss Fry.
Evie ablamızın sözü her zaman geçer.
Oh, we can use my carriage if you'd be so good as to hold the reins, though.
Bak bunları dinleyelim de. Ha, bitti galiba.
I'll take that.
Ha, bitmedi.
I can help you.
Ha.
Oh, Miss Fry, I am so glad you could
Evet. Şimdi deneme yapacağız. Bu iyi gayet iyiymiş ya.
You really ought to be here by now.
Oradan oraya oradan gidelim. Gayet güzel. Tarzan gibi oradan oraya atlayacağız ha. <laughs> En azından rahat oradan, biliyor musunuz? Çok güzel oldu ya. Ama şu evlerin atmosferine baksanıza, çok gerçekçi yapmışlar adamlar ya.
Find a way here. Since you can fix the damn fuses.
Hadi gidelim. Bakın nereye gideceğiz acaba, merak ediyorum. Aa, pardon abi.
So, Mr. Bell, what inventions are you concocting?
Bilerek oldu.
I intend to develop a telegraph that does not just convey dots and dashes, Miss Fry.
Abi ne kadar güzel yapmışlar ya. Şu var ya, şu Victoria dönemine gitmek ve yaşamak isterdim.
Human voice.
Telegraph.
Yani o hava, o atmosfer.
Sounds a bit of a mouthful.
Tabii ki oranın da o zamana göre zorlukları var tabii ki ama
You could just call it a telephone.
Telephone?
en azından bu zamandan yine iyidir yani.
How bizarre. Anyway, as I was saying earlier, the press has become entirely dependent on the Starrick Telegraph Company.
Ben öyle düşünüyorum. Bunlar kendi aralarında konuşurken ben de size konuşayım.
Which is why Mr. Green has asked you to set up a free line.
Büyük ihtimalle bu saat kulesine çıkacağız. Öyle tahmin ediyorum.
Yes, what is more, other small independent companies have their lines sabotaged, and they have little means of finding any broken fuses, which are
Yani öyle tahmin ediyorum. Aynen öyle.
To be found on top of Big Ben.
correct, especially as one needs a special government pass to get through the guards.
They will not be
Ha, dur bakalım. Ha, öyle yap diyor. Anladım. Müzik de çok efsane ama ha. Müzik güzelmiş.
a problem. I'll repair the fuses.
Zaten Assassin's Creed'in müzikleri çok güzel. Ha, no problem, ben işimi hallederim falan dedi. Bir şeyler söyledi. Oo.
Abi muhteşem ya. Çok güzel yani. Aa, dur in in in. Heh. Şey yapacağız. Oo, çok iyi çok iyi. Ne zıplıyor be. <laughs> Lan yüksek lan var ya. Oradan aşağı baksam başım döner kusarım vallahi. Ha, bunu yapacağız. Herhangi bir arıza marıza varsa ona bakıyoruz. Yani bakalım. Şuraya gitmemiz lazım diyor.
Lovely view.
Oradan zıplayacağız. Abo. Ama oradan oraya nasıl atıyor ama? Nereye kadar gidiyor? O silah da ne kadar uzunmuş ya. O kadar ipi uzun mu ya onun? Vay be. Harbiden ya cesaret edemezsin ya. İşte oyun işte ne bekliyorsun ki? Ama eski insanlar gerçekten oradan oraya zıplayıp oradan oraya atlıyormuş yani. Yapmasaymış zaten bu oyun öyle çıkmazdı yani.
All set.
Ama oyun da efsane ya. Baksana şu atmosfere. Çok güzel ya. Müzik de efsane diyorum ya. Müzik de eşlik edince daha güzel oluyor. Ağaçın üstüne çıkalım. Oradan zıplayalım. Aynen. Oradan gideceğiz. Çok iyi. Baksanıza ya. Çok güzel. Oo, çok dumanları görüyor musunuz? Zaten sanayi devrimini anlatıyor bu oyun zaten ya. Sanayi devrimi. Ondan önce zaten Unity'ydi. Fransız devrimini anlatıyordu. Ya şahsen Unity fena değil ama sadece bir bölgede geçiyordu. Ya burada da bir bölgede geçiyor ama burada her şeyde yan görevler, yan görevler falan var. Biz burada yan görev çok yapacağız. Eğer yan görev yapmazsak ana görevi zaten götürmüyor. Ve ana görevde zaten gereken malzemeler olacak. Onun için de yan görevler. Onun için yan görevler Unity ya da öteki oyunlarımıza göre, 4'e göre daha çok yan görev var. Ve daha çok uzun sürecek. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ama yine de yan görevlerle ilgili arada bir video atacağım size. Ama çoğunu tabii ki gizli yapacağım. Yani ben kendim oynayarak yapacağım. Sıkılmayın yani. Sıkıcı gelir. Öyle yani. İşte yeteneklerimiz var zaten.
That should do it.
Onları yapacağız. Ha, onu da halletmiş olduk zaten. Şimdi atlayalım. Aman dikkat. Buradan burada yapay zeka devreye giriyor ya. Direkt atlıyorsun zaten. Diğer eski Assassin's Creed oyununu adı yapsak direkt atlar ölürdük zaten. Atlıyoruz. Buraya gidelim. Yavaş bir. Nereye gidelim? Ha, buraya gidelim. Buraya gidelim.
Ya umarım beğeniyorsunuzdur. Bir de görüntüm yok. Bir ara ev işte evim müsait olmuyor. Yoğun oluyorum. Yani birçok öyle yani. Zaten webcam'im bozuldu benim. Yani sesle atacağım. Öyle yani atıyorum. Ben öyle eğlencesini atıyorum yani arkadaşlar. Bunu da bilin. Hem siz eğlenin hem ben eğleniyorum. İnanın ki ben eğlenerek yapıyorum yani. Severek yapıyorum bu işi. Herhangi bir para kazanacağımdan değil yani. Para zaten kazanmıyorum. Bundan sonra kazananlar kazanıyorsun kazanıyorsun diyenler var ama kimseyi hesap vermek zorunda değilim derken onu öldüreyim. Onu işte bu. Oh, yordu beni lan bu. Lan bunu da dövüş yapmak da zor ya. Ha, oradan da birkaç tane cızbız aldık. Paraları alagandi, cebe indiregandi. Bu kadar. Oradan gidelim. Yavaşça atla. Atla. Ah, ölmedik. Güzel. Şimdi buradan gideceğiz. Gidelim, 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 gidelim. Evet geldim dayı.
Thank you very much, Miss Frye.
Alexander Graham Bell dayı.
I will now be able to continue with the installation of the new line.
Atın ağzı mı gözükmüyor? Atın ağzı gözüküyor.
If there's anything else I can do to help.
But certainly, please do come and visit.
GTA ağza bakın bak. Kaş, göz, saç tipleri, kıyafetler ne kadar gerçek yapmışlar.
Oh, I was toying with this device and have noted down the formula for you.
Bir de bu 2015'in oyunu bir de arkadaşlar, düşünün yani.
It's not perfect yet, but by golly, it works.
Daha da daha güzel oyunlar, güzel oyunlar gelecek lan. Oğlum ne yaptın oğlum? Ata niye uçurttun lan? Manyak ya. Ağzına bir tane tüküreceğim. Yapacağım böyle. Neyse. Neyse gidelim. Ata atlayalım. Hadi düldül gidelim. De. Hadi hadi yavrum. Tamam lan. Ya biz de vuruyoruz ama kusura bakma at bey. Ay. Allah var ya, çok iyi sürücüyüm değil mi arkadaşlar? <laughs> Ama onlar da ters ya, ben şaşırdım şu an. Sağda normalde gitmem lazımken soldan gidiyoruz öyle. Onlar da öyle. Neyse gidelim. Sağda sağ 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 ha, oradan değil. Tamam buradan gidelim.
Easy now.
Ha, burada bekle diyor. Wait diyor. Neyse. Buradaki manyakları öldüreceğiz. Dayıları öldüreceğiz. Ha, o da yapamadık olsun. Ha, o da yan görev istiyor. Ya şöyle yap böyle yap diyor ya. Onu yapacağız. Evet yaptık. Hadi. Aa, ne yapıyorsun lan? Aa, hadi.
Ha. Hadi. Asin var ya. Ha işte o geber. Yarraksın. Ha bu da girersen işte. Al seni geçecek. Kıyılama kaysı. Ama yavaş. Nafta ne olacak ki? Nafta işte yani. Sen kimsin lan? Ha öyle ölürsün işte. Aa diye bağırıyor bir de. Oo bak keman da gidiyor devreye çok güzel. Ha buradan birkaç tane para yürüttük. Şunu çevreyim de yanında yapıyoruz. Zıpla yavrum zıpla. Kedi gibi zıplıyoruz. Hadi bakalım üçüncü gözümüzü açalım. Evet, hissediyoruz. Evet orada. Doğru gidelim. Ya işte öyle biraz da komiklik katayım diye biraz güldürüyorum sizi arkadaşlar. Ya arkadaşlar diyorum ama ya, topluluğa hitap ediyorum ondan dolayı yani. Topluca ne diyeyim daha yani arkadaşlar millet diyeyim ya da millet. Bayanlar bayanlar diyeyim yani. Ne diyeyim daha yani. Bayanlar baylar Esther Games gibi.
You think you're funny? Think differently.
Gizlice girelim. Bekleyelim. Hadi bakalım. Yavaş. Alçaktan. Ay lan oh. Evet işte bu kadar. Şimdi gidelim buradan yavaş yavaş. Ne diyorsun lan, ne yapsın? Ay ay anana keseyim. Neyse olmadı. Anana keseyim. Neyse. Neyse aldık en azından. Şimdi verilen görevi de yerine getirmiş olduk. Aa, şey diyor, ne diyor? Al yaptığında bunu alacaksın diyor. Ve bunlardan da bunu bulabilirsin diyor. Tamam, anladım. Şimdi bunları geliştireceğiz. Hadi bakalım. Bunlar ne? Bu başka. Ha, illa al diyor yani. Tamam al hadi. Ha, bu da item hani online oyunlarda hani Knight olur, Metin 2 olur, anladınız mı? Onun gibi item geliştiriyoruz burada. Farklı bir şey. Zaten bu da levelli. Zaten level 5'im zaten. Level 10-11'e kadar var diye biliyorum arkadaşlar ben. Bunda yani. Ne kadar çok level atlarsanız o kadar çok güçleniyorsunuz. O kadar çok her şeyiniz artıyor yani. Biliyorsunuz yani. Güçleniyorsunuz. İşte defans, saldırı, savunma, gizlilik bunları geliştiriyorsunuz. Ha, bunu alayım. Neyse bunları alayım da ondan sonra konuşalım.
Bakayım. Tamam. Tamam, bunu da alalım. Tamam, bunu da aldık. Medium Maidens. Şunu da Maidens Africa. Medium Bomb Watcher diyor. Tamam. Alalım. Evet. Okey. Halletmiş olduk. Hadi bakayım. Gidelim bakalım. Tam bir yeraltı kanalizasyon yeri var. Oradan gidelim. Ya dışarıda da bir ses geldi şimdi arkadaşlar ya. İlaçlama aracı geçiyor. Belki ses size yansıyordur belki. Kusura bakmayın. Ya geldik.
Ah, Miss Fry. I was just showing Jacob the first message was received via the mended lines.
Hallettik zaten. Ha, bu da işte Jacob.
Oh, you can keep the rope launcher, by the way.
Evinin ikiz kardeşi. Ama tabii ki her şey evden sorulur.
We've managed to procure another one for your brother. Excellent work.
Benim buyum var dedi.
Thank you again.
You're very welcome, Mr. Bell.
We can now defend the principle of impartial news and free speech. Free is fair, but free and brief is far better.
<laughs>
<laughs> Ah, Fry, such
O nasıl güldü lan? <laughs> Aha yapıyor böyle.
And on that note, we must
Oğlum ne diyorsun ya?
Oh, good Call on me.
Gülüş komikti lan onun. Ulan var ya, gülmekten öldüm oğlum.
Anytime.
Neyse. Adam bile şaşırdı. Evet. Oo, bayağı para verdi. İyi. XP de fena. Hadi devam edelim. XP güzel geldi ama. Yani şimdi level atlıyoruz ya. Ondan dolayı. Şimdi Hintli dayı geldi.
Now that we've finished with that distraction,
Who is that?
Ha, bu şapkalı gözlüklü biliyorum.
Oh, you mean you don't know?
Ya ben görmüştüm yani.
Beautiful train you got here. Miss McBean was just telling me all about her.
Oynayanlardan görmüştüm, izliyordum önceden eskiden. İlk çıktığı zamanlar da.
Name's Ned.
Bu da bize yardım edecek.
How do you do?
Ek görevlerde, yan görevlerde.
I won't take up more of your time.
Bize görev verecek.
If you want to learn a thing or two about the finest transit systems in the world, you can find me at this address.
Hem bölgemizi kurtaracağız. Hem de para kazanacağız. Bir de kurtarmayı bekleyen bir sürü yer var arkadaşlar.
Let us return to locating the piece of Eden.
Yerler var. Mahalleler var.
We need to reclaim London from Starrick.
Çok işimiz var ya.
Are my targets?
Anlatmaya gerek yok yani.
It's not time for that yet.
I didn't come to London to hunt curios.
Ben size yavaş yavaş bazen eksik gelebilir.
Understand the dance, only then become the dancer.
Bazı bölümler. Bazen neyse.
Oh, so you're taking over where Father left off.
Dediğim gibi böyle konuşurken hem de size konuşayım.
Someone has to.
Evie, finding the precursor artifact will give us an insight into what the Templars intend.
Korku oyunlar gelecek. Güzel korku oyunları ayarladım ben Steam'den.
Jacob, I have information about Starrick's associates that should be of use to you.
Çok güzel korkacağız. Zaten siz benden bunu istiyorsunuz. Korku oyunları gelsin diye.
Here.
Zaten eğlencesini yapıyoruz yani. Oynayacağız, eğleneceğiz, kokacağız güzelce. Yani bir de Hintli dayı şu panoya baksana, burada bir şeyler gördüm diyor. Ha, tamam işte Karl Marx, Charles Dickens. Onlar görev. İşte bu kırmızı olan şeyler işte arkadaşlar. Bu kırmızı olan şeyler işgal altında olan bölgeler demek yani. Biz onları kurtaracağız. Kendi adamlarımızı kurup kendimize çekeceğiz. Gelmek isteyen yanımıza gelecek, gelmek istemeyeni de öldüreceğiz. Evet, kıyafet aldık. Hediye geldi. Açıldı yani, kilit açıldı diyor. Paramızı da aldık. Yani diyor ki bu kasadan her bir saat ya da 2 saatte bir paranı alabilirsin diyor. Bir de burada skill'lerimize bakalım. İşte burada skill'ler, yetenekler yani beceriklerimizi geliştiriyoruz. Kıyafetlerimize bakalım. Alsam mı? Alayım ya. Alayım alayım. Aynen alayım ya. Tamam, aldım. Bize yakıştı. Daha açılacak çok şey var. Tamam. Biraz ilerleyelim, şu evinin de yeteneklerini falan onları da açacağız. Bizim adamlarımız orada kenarda keko gibi bekliyor. Abi 5 lira 5 lira ister gibi bekliyorlar. <laughs> Neyse. Alalım mı? 7 tane skill puanımız var. Çok güzel. Çiçek gibi. Alalım ya. Bunu mu alsam? Execute. Execute diyor. Slayer 2. Assassin's Tips. Yani suikastçı zıplayışı yani. Stealth yani gizlilik. Çömelme yani. Alalım. Bunlar güzel. Güzel. Çok güzel. Gunslinger. Yani atak yani refleks diyelim. Refleks yani direkt ateş etme. Clint Eastwood gibi. Scavenger. Yani para, altın, toplayıcı, toplama. Tamam, bunları aldık. Bayağı da hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın da arkadaşlar. Konuşuyoruz yani. Hem muhabbet edelim hem oyunumuzu oynayalım yani. Siz de duyun diye biraz da eğleniyorum yani. Yani cıvıtabilirim. Çok konuşabilirim. Konuşuyorum. Var mı lan? <laughs> Hadi gidelim. Dur bir dakika. Hadi evi alalım. Evi. Aynen. Evi alalım. Odada geliştireceğiz. Bu daha sağlam karakter zaten. Ben genelde hep bununla oynuyorum arkadaşlar. Aslında da iyiydi yani. Pelerin diyor. Chaps diyor. Colors. Yani renkler diyor. Envanter. Inventory. My Man. Evin yetenekleri yani becerileri yani. Onu yapalım. Güzel. Aldık zaten, gerisini biliyorsunuz. Evet. Bunu da aldık. Çok iyi.
Evet, gidelim. Umarım seri hoşunuza gitmiştir. Daha güzel serimiz gelecek ama arada böyle yan görevleri olan bir videolarımız gelecek Assassin's Creed'de. Ama biraz güzel bir korku oyunu ayarlamaya çalışıyorum. Şu Zemin 9 diye bir oyunu çektik. Bir de şey olacak. Bundan sonra şeye gelebilir arkadaşlar. Amenti. Bu çok popüler bir oyun. Çok bayağı bir puanı var onun. Beğenildi yani. O gelecek. Bilginiz olsun. Ben sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.